Sayın seyirciler, Amerikan Başkanı Joe Biden TÜRKİYE'YE F on altı satışı ile ilgili konuştu. Biden, TÜRKİYE'YE F on altı satmalıyız, Kongreden onay çıkacağını düşünüyorum dedi. Yeditepe Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mesut Hakkı Caşın konuyu T V yüz ekranlarında değerlendirdi ve endişeli olduğunu söyledi. Gerekçesini de bakın nasıl anlattı.
Good afternoon, everyone.
Beklenen açıklama bizzat Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'dan geldi. TÜRKİYE'YE F on altı satmalıyız dedi. Beyaz Saray, Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliğine yeşil ışık yakan TÜRKİYE'YE F on altı satışını destekleyen açıklamalarda bulunmuştu. Amerikan Başkanı Joe Biden da NATO zirvesinin yapıldığı İspanya'nın başkenti Madrid'de basın toplantısı düzenledi. Gündeminde TÜRKİYE'YE F on altı satışı da vardı.
At that time, it characterized Russia as a partner.
Biden, TÜRKİYE'YE F on altı satmalıyız ama bunu yapmamız için Kongreden onay almamız lazım. Kongreden onay çıkacağını düşünüyorum ifadelerini kullandı. Yeditepe Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mesut Hakkı Caşın, T V yüz canlı yayınına katıldı. Caşın, TÜRKİYE'ye verilecek F on altılara karşılık Amerika'nın Yunanistan'a F otuz beş temin etmesini garip bulduğunu söyledi.
Ancak benim burada endişe ettiğim şey şu. Bu hadise aslında TÜRKİYE'YE F otuz beş verilmezken Amerikan heyeti biliyorsunuz geçen hafta geldi, resmi müzakerelerde bulundu. Savunma Bakanlığı ile Yunan'ın ve kırk tane uçak veriyorlar şimdi şey. Artı bu haftanın önünde Temmuz ayının ilk haftasında Amerikan ordusu ile Yunan ordusu Ege'de tatbikat yapıyor. Çünkü Yunanistan garip bir şekilde Amerika'dan aldığı bu silahlarla NATO üyesi olmasına rağmen Türkiye meydan okuyor, uluslararası hukuku ihlal ediyor. Özellikle Girit'e yerleştirecek F on beşler, Amerikan F otuz beşleri çok tehlikeli. Çünkü Yunan F on altıları da bizim uçakların karşısına bunlarla çıkacaktı. Bu çok tehlikeli bir durum.
Thank you all very much.
Hedeflerine ulaşmak isteyen milyonlarca öğrenci büyük bir heyecanla üniversite sınav sonuçlarının açıklanmasını bekliyor. Peki barajın kalkması tercihleri nasıl etkileyecek? Bu süreçte adaylar nasıl bir yol izlemeli? Uzman Özgür Akoğlan bakın bu soruları nasıl yanıtladı?
Y K S sonuçları için adayların heyecanlı bekleyişi sürüyor. on sekiz on dokuz Haziran tarihleri arasında gerçekleştirilen Yükseköğretim Kurumları sınavının sonuçları bekleniyor.
iki bin yirmi iki Y K S sonuçları ise Ö S Y M tarafından yirmi Temmuz tarihinde açıklanacak. Bu yıl üniversite tercihlerinde baraj puanı devri bitti.
Bu sene Türkçe veya matematikten sıfır virgül beş yarım net yapan tüm öğrencilere tercih yapma hakkı verecekler. Artık yarım net olan bütün arkadaşlarımız, e, programları tercih etmeye başlayacaklar. Ama şu anlama gelmesin. Ben yarım net yaptım, bir net yaptım, iki net yaptım, istediğim bölüme girebilirim anlamına gelmeyecek bu. Yine başarı sıraları ve puanlar oluşacak. Puanımız ve başarı sıramız yeterliyse, e, tercih edecek diğer adaylar içerisinde kontenjana girebiliyorsak o programa yerleştirileceğiz.
Peki barajın kalkması tercihleri nasıl etkileyecek? Öğrenciler tercih yaparken nelere dikkat etmeli? Psikolojik danışman ve rehber öğretmeni Özgür Akoğlan açıkladı. Önemli uyarılarda bulundu.
Puana göre hareket etmesin arkadaşlarımız. Lisans tercihlerinde altını çiziyorum. Tamamen başarı sırasına göre hareket etsinler. Ön lisans tercihlerinde ise hem başarı sırasına göre hem puana göre tercih listelerini oluştursunlar.
Bölümlerin özel koşullarını iyice incelemek gerekiyor.
Sadece puana bakıp başarı sırasına bakıp tercih yapmasınlar. Özel koşulları da baksın arkadaşlarımız. Öyle bölümler var ki puanı yetse dahi özel koşullar, örneğin sağlık, e, koşulları tutmuyor öğrencinin. Kazansa dahi o bölüme kayıt yaptıramıyor. Bunlardan bir tanesi sivil havacılık, sivil havacılık kabin hizmetleri. Puanı tutsa dahi, başarı sırası tutsa dahi öğrencinin fiziki olarak yeterliliği el vermiyorsa, ki bunlar tek tek kılavuzda yazılır, el vermiyorsa kayıt yaptıramaz, hiçbir hakta iddia edemez ve bir sonraki yıl sınava tekrar girmek istediğinde ortaöğretim başarı puanı da kesilir.
Puanım tutuyor diye size uygun olmayan bir bölümü tercih etmeyin.
İlla ki puanım yetiyor diye hiç bizim hoşlanmayacağımız bir mesleğe yönelmemiz aslında bu sadece bölüm seçimi değil. Bir anlamda yaşam tarzımızın seçimi.